Selam sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de ebruli bir iple geldim karşınıza. İpim orta kalınlıkta bir ip, şişlerim üç buçuk numara, ilmek sayılarım üç, üç, üçün katları artı dört. Yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açtığınızda yeni koyduğum videolardan haberdar olursunuz. Beğendiğiniz videolarıma da bir beğeni bir yorum vererek kanalıma destek olursanız sevinirim. Dilerseniz şimdi modelin yapımına geçelim. Ben lastik başlamadım. Hemen böyle bir iki sıra haroşa öreceğim. Modeli uygulayacağım. Ee, siz istediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Çok güzel bir model. Modelin ön yüzündeyim. İki sıra haroşa yapıp modelimi kuracağım. Ben haroşaları her iki yüzden de düz ördüğüm için kenar ilmeğimi de örüyorum. Dönüyorum. Arka yüzdeyim. Tekrar bütün ilmeklerimi düz alıyorum. Öndeki sıra haroşa olması için. Çok güzel bir model. Özellikle kız bebek takımlarına, erkeklerin de ceketlere, montlara çok güzel gidecek bir model. Hemen acele ördüm. Şimdi. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Modelin ön yüzünden modeli kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmek ters örüyorum. Sonra buraya geldiğimde bakın. Bunu buradan giriyorum. Buradan bir ilmek alıyorum. Bırakmıyorum. Bırakmıyorum. Tekrar buradan bir tane daha böyle düz örüyorum. Aynı ilmeğin içinden iki ilmek çıkarıyorum. Hemen yanında iki ilmek ters örüyorum. Bakın. Buraya geldiğimde buradan buradan bir ilmek düz örüyorum. İlmeği bırakmıyorum. Bir ilmek de böyle örüyorum. İki ilmek ters örüyorum. Bak buradan arkadan bir ilmek çıkarıyorum. Buradan öyle alıyorum. İlmeği bırakmıyorum. Bir tane de buradan önden düz örüyorum. İki ilmek ters örüyorum. Bakın ilmeğin altından bir düz ilmek örüyorum. Bırakmıyorum ilmeği. Bir tane tekrar aynı ilmeğin içinden bir düz daha örüyorum.
İki ilmek ters örüyorum. Buraya geldiğimde bakın, buradan bir ilmek çıkarıyorum, ilmeği bırakmıyorum. Tekrar buradan bir ilmek, yani bir ilmeğin içinden iki ilmek çıkarıyorum. İki ilmek ters örüyorum. Buraya geldiğimde yine buradan bir ilmeği bırakmıyorum. Bir tane daha böyle örüyorum. İki ilmek ters örüyorum. Bir de kenar ilmeğim, bir ilmek fazla başlamışım. Modelimizin ön yüzünden bu işlemi yaptık. Modelin arka yüzündeyim şimdi. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmek düz örüyorum. Bir, iki ilmek düz ördüm. Şurada iki ilmek var, çıkardığım iki ilmek. Bu artırdığım iki ilmeği de ikisini birlikte ters örüyorum. İki ilmek düz. Bu çıkardığım ilmekler var, ikisini birlikte ters örüyorum. İlmek sayılarımızı yine eski haline getiriyoruz. İki ilmek düz örüyorum. Tekrar buraya geldiğimde iki ilmeğimi ters örüp ilmeklerimi eski haline getiriyorum. İki ilmek düz örüyorum. Bu artırarak çıkardığım iki ilmeğimin ikisini birlikte ters örüyorum. İki ilmek düz örüyorum. Bakın, artırdığım iki ilmeğimi de ikisini birlikte kesiyorum. İki ilmek düz, artırdığım iki ilmeğimi kesiyorum. İki ilmek düz, kenar ilmeğimi de örüyorum, tamamlıyorum. Ön yüzdeyim. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Modelin dördüncü sırası, bir modeli bitiriyoruz. Hemen hızlıca örüyorum. Hızlıca örüyorum. Modelin ön yüzündeyim. Modelimin arka yüzündeyim. Model belli oldu. Bir modeli bitirdik. Şimdi arka sıradan bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz. Tekrar bir sıra daha model kuracağız. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Arka yüzden bütün ilmeklerimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm. Dönüyorum bakın. Bir modeli bitirdik. Şimdi ikinci modele başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Tekrar burada iki ilmek ters örüyorum. Bakın. Buraya geldiğimde buradan alttan böyle ilmeği bırakmıyorum. Tekrar aynı ilmeğin içinden böyle. Bir, iki ilmek ters örüyorum. Buraya geldiğimde bakın buradan alttan bir ilmek çıkarıyorum. Tekrar bırakmıyorum. Bir ilmek, aynı ilmeğin içinden iki ilmek çıkarıyorum. Bir, iki ilmek ters örüyorum. Buraya geldiğimde buradan bir ilmek çıkarıyorum. İlmeği bırakmıyorum. Tekrar buradan içinden bir ilmek çıkarıyorum. İki ilmek ters örüyorum. Buraya geldiğimde bir tane böyle ilmek çıkarıyorum. İlmeği bırakmıyorum. Aynı ilmeğin içinden bir tane daha düz çıkarıyorum. İki ilmek ters örüyorum. Buradan giriyorum bakın. Bir ilmek çıkarıyorum. Aynı ilmeği bırakmıyorum. Bir tane daha düz örüyorum. İki ilmek ters. Buraya geldiğimde bakın. Buradan giriyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Buradan aynı ilmeğin içinden iki ilmek çıkarıyorum. İki ilmek ters, kenar ilmeğimi de örüp dönüyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Modelin arka yüzünden buradan iki ilmek düz örüyorum. Buradan artırdığım ilmeklerimin de ikisini birlikte ters örüyorum. İki ilmek düz. Şu artırdığım iki ilmeğim var. Onun da ikisini birlikte kesiyorum. Ters örüyorum. İki ilmek düz. Artırdığım iki ilmeğim var. İkisini birlikte örüp kesiyorum. İki ilmek düz. Modelin arka yüzündeyiz. Artırdığım iki ilmeğim var. İkisini birlikte kesiyorum. Ters örerek. İki ilmek düz. Artırdığım iki ilmeği de ikisini birlikte ters örerek kesiyorum. İki ilmek düz. Artırdığım iki ilmeği de ters örerek kesiyorum. İki ilmek düz, kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum.
Şimdi bu sırayı da yaptığımızda ikinci modeli bitirmiş oluyoruz. Modelin ön yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelin ön yüzünden bütün ilmeklerimi düz örüyorum. İkinci modelimizin son sırası. Videoyu daha fazla uzatmayacağım. Bakın. İki tane modelimizi kurduk. Ben size kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı göstereyim. Bu da modelimizin ilerlemiş hali. Çok güzel bir model. Burası arka yüzü. Ben ebruli bir iple çalıştım. Siz istediğin her ipe yakışacak bir model ama buna daha güzel yakıştı. Burası da ön yüzü. Bu sizinle beraber çalıştığımız. Bu da büyük parçamız. Başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.